Mustafa Bey merhabalar. E, bugün uzun erimli böyle bir toplantınız oldu.
Merhaba.
Ne yapacaksınız yurt dışı seçmene ilişkin ve buradaki seçim güvenliğiyle ilişkin bunu anlattınız. Burada da önce bize bir özetlemenizi isteyeyim mümkünse.
Tabii biz bugün yurt dışı vatandaşlar eylem planımızı açıkladık. Yurt dışı vatandaşlar eylem planında yurt dışında yaşayan altı milyondan fazla vatandaşımız, tabii bu sadece teknik anlamda vatandaşı almıyoruz. Aynı zamanda mavi kart sahibi bir milyona yakın insan, bunun ötesinde de herhangi bir resmi bir hüviyete, pasaport ve mavi kart gibi herhangi bir hüviyete sahip olmayan bir milyonda yurt dışında yaşayan yurttaşımız var. Toplam altı buçuk milyon e, insanımız. Bunların üç milyon iki yüz elli üç yüz bin civarında da seçmen var. Tabii bu seçmende de dikkate alınması gereken bir boyut da şu. Yurt dışında biliyorsunuz seçim mahalline gitmek öyle kolay değil. Ee, Almanya'da birkaç on kilometre ama örneğin bir Avustralya'da birkaç yüz kilometre, A B D'de birkaç yüz kilometre. Dolayısıyla bunları da dikkate alarak meseleyi değerlendirmemiz lazım. O açıdan üç milyon üç yüz bin rakamı çok gerçekçi değil. Yani netice itibariyle sandığa gidecek seçmen potansiyeli yüzde elli, yüzde elli beştir. Yani son seçimleri de dikkate alarak bunu hesap etmemiz lazım. Dolayısıyla o bir buçuk milyonu hesap etmek gerekiyor. Bu bir buçuk milyon içerisinde de e, bu bir buçuk milyonun dokuz yüz bine yakın e, rakamı geç son seçimlerde e, Cumhur İttifakı'na oy verdi. E, diğer e, muhalefete oy verenlerin toplamı da altı yüz bin civarındaydı. Önemli olan burada üç yüz bin kişilik aradaki e, bu farkı, farkın Türkiye'ye nasıl yansıyacağı.
Hı.
Bu çok önemli. Tabii e, bu konuda e, elbette de e, bütün partilerde çok yoğun çalışmalar yapıyor. Bunu belirtmek gerekiyor. Bu çerçevede aynı zamanda bütün partiler yurt dışına yönelik, yurt dışı vatandaşlara yönelik eylem planları da yayınlanıyor, yayınlıyor. AK Parti son yıllarda bir önceki benim olduğum dönemde de verdiği vaatlerin maalesef önemli bir bölümünü yerine getirmedi. E, yerine getirdiği vaatleri de örneğin askerlik bedelinin düşürülmesi, bin euroya düşürülmesi, bunu tekrar beş bin euronun üzerine çıkarttı. Bunun ötesinde vatandaşlarımızı adeta otomatik bilgi paylaşımıyla e, cezalandırdı. Yüz binlerce insan Türkiye'de hesaplarından para e, çekti, çekmek zorunda kaldı ve Türkiye'de bu manada ciddi manada zarara uğradı. E, ısrarla ikaz ettik, yapmayın, etmeyin. E, saydam devlet anlayışına bu uymaz. İlk önce vatandaşlarımızı bilgilendirmemiz gerekiyor. Bilgilendirdikten sonra süreç içerisinde ancak bu bilgi paylaşımını gerçekleştirebilirsiniz dedik ama maalesef sözümüzü dinlemedik. Bu sebepten dolayı da ciddi sayıda insanımız da mağdur oldu. Bu seçimlerde bu insanlar artık iktidarın geçmişte yaptığı bu vaatleri ve seçim sonrası da uyguladıklarını da elbette dikkate alarak da sandığa gideceklerdir. Bunun karşılığı
Yani şey, hani o bizim ezberimizdeki hani Almanya'daki seçmen, Hollanda'daki, Belçika'daki seçmen ağırlıklı AK Parti'dir diye beklememek lazım mı diyorsunuz?
Şöyle, şöyle değerlendirmek lazım. Bakın mesela Almanya'yı baz alalım. Almanya'da toplam yani gümrükler dışında orada sandığa e, gitme oranı yüzde kırk beş ile yüzde elli arasında. Gümrüklerle birlikte hesap ettiğimiz zaman yüzde ellinin biraz üzerine çıkıyor. Dolayısıyla burada şunu görmek lazım. İktidar eğer orada yüzde altmışın üzerinde oy almışsa aynı zamanda muhalefet de seçmenin önemli bir bölümünü mobilize edememiş manasına geliyor geçmiş seçimlerde. Dolayısıyla bu seçimlerde muhalefetin e, daha fazla seçmeni mobilize edebileceğini düşünüyorum. İlk defa mesela Cumhuriyet Halk Partisi olsun çok yoğun bir çalışma yapıyor. İyi Parti kendi teşkilatlarıyla güçlü bir çalışma yapıyor. Dolayısıyla herkes, biz ciddi bir çalışma yapıyoruz. Önümüzdeki günlerde yoğun bir biçimde sosyal medya üzerinden de kampanyalarımızı başlatacağız. Kuşatıcı bir diaspora politikası eylem planı yayınladık ve burada özellikle şunu vurgulamak gerekiyor. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ortak Cumhurbaşkanı adayımız da önümüzdeki günlerde yurt dışında tüm vatandaşlarımızın bizzat eline e, ulaşacak şekilde kendilerine bir mektup e, gönderecek. Bu mektupta da aynı zamanda vatandaşlarımıza e, kendisi bizzat e, hitap edecek ve vatandaşlarımızdan elbette oy beklentisi içerisinde olacak. Bu seçimlerde önemli olan bu yüzde elli içerisindeki bu pasta payını bir muhalefet artırabilecek mi? İki, AK Parti geçmiş yıllarda olduğu gibi kendi kitlesini mobilize edebilecek mi? Ben burada iki şey bekliyorum. Bir, AK Parti'nin geçmiş yıllarda olduğu gibi kendi kitlesini e, tam manasıyla mobilize edemeyecek. Diğer tarafta da muhalefet de daha fazla mobilize edecek. Dolayısıyla bu aradaki belirttiğim üç yüz bin oy farkının ciddi manada kapanması, e, bunun e, kapanması nispetinde de bunun Türkiye'deki seçimlere, sandığa yansıması mümkün mertebe minimize edilmesi. Ben böyle bir süreç bekliyorum doğrusunu söylemek gerekirse.
Şey de ben sizi bulmuşken aslında şunu da sorayım. Yani tabii ki siz sonuçta Almanya'yı avucunuz içi gibi biliyorsunuz. Oradaki seçmeni de avucunuz içi gibi biliyorsunuz. Yoğun çalışacaksınız. Tam şeyi de sorayım teknik olarak o soruya geçmeden önce. Ne zamandan ne zamana yurt dışında oy kullanılabiliyor?
yirmi yedisinde e, başlıyor. Şimdi o ülke ülke farklı.
Hı hı.
Bazı ülkelerde bir gün, bazı ülkelerde iki gün, bazı ülkelerde dokuzuna kadar devam ediyor. Dolayısıyla sistem oradaki seçmen potansiyeline, konsoloslukların imkanlarına, konsolosluk veya büyükelçiliklerin imkanlarına göre teknik olarak şekillendiriliyor. Ama e, prensip olarak orada yirmi yedisinden başlamak üzere e, on dördünden bir hafta öncesine kadar oy kullanılacak ki ondan sonraki süreçte oylar Türkiye'ye getiriliyor. Türkiye'de de sandıklar açılıp diğerleri gibi burada sayım gerçekleştiriliyor. Yani dolayısıyla yurt dışındaki yurt dışı
Şeyle o zaman hı hı, siz Millet İttifakı olarak yani C H P ile işte Gelecek Partisi, İyi Parti vesaire herkes hani sandık, e, görevlerini falan bölüşeceksiniz anladığım kadarıyla yurt dışında da, doğru mu?
Tabii, tabii bakın burada bir de çok e, kamuoyunda çok e, ilginç söylentiler de var. Yani sandık güvenliği vesaire konusunda. Şimdi burada iki husus var. Bir kere seçmenlerin yüzde seksen beşi Almanya'da, e, Hol-, Fransa'da, Hollanda'da, Belçika'da, Avusturya'da. Burada bütün partilerin zaten kendi Görevlileri de var. Aynı zamanda müşahitleri de var. Aynı zamanda orada büyükelçilik personeli ve konsolosluk personeli de e, gerçekten hani arkadaşlara e, böyle yanlış anlaşılacak şeyi söylememek lazım. E, bunun muhalefeti iktidarı yok. Bu insanlar gerçekten saygın, ellerinden geldiğince seçimin de e, adaletli bir biçimde yürümesi için ellerinden geleni yapıyorlar. Ben bunu geçmiş seçimlerde bizzat müşahede etmiş bir insanım. Bütün Avrupa ülkelerinde gezmediğim sandık bölgesi kalmadı. Bakın arkadaşların daha çok kamuoyunda endişeler şuradan kaynaklanıyor. Deniliyor ki ya yeni ülkeler geldi. Bu yeni ülkelerde acaba sonuçta partiler sandık görevlileri görevlendirebilecekler mi? Bir, bütün partiler tabii yani bir partiler o konuda çalışmalarını yapıyor.
Tanzanya, Afganistan falan gibi ülkeler var.
İki, zaten o konuda yani özel örneğin bir Tanzanya'da bu gibi ülkelerde seçmen sayısı beş altı yüzü geçmiyor. Sandığa gidecek insan sayısı yüz elli iki yüzü geçmeyecek. Dolayısıyla bunların toplamını bile hesap ettiğiniz takdirde inanın e, toplamda beş bin edebileceğini ben düşünmüyorum. Bu bahsettiğimiz son eklenen ülkelerin toplamından bahsediyorum.
O zaman burada kritik olan Türkiye açısından Avrupa, yani klasik işte Almanya, sonra bizim eski
Seçmenin yarısı Almanya'da. Yurt dışı seç
ve de Kuzey Amerika herhalde bir ölçüde.
Evet ama şöyle bakın, seçmenin yarısı Almanya'da. Seçmenin yarısı yani tam neredeyse yüzde ellisi Almanya'da. Bunun ötesinde aşağı yukarı Fransa'da üç yüz elli bin civarında seçmen var. Sonra Hollanda'da geliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde de yüz binin üzerinde, yüz yirmi bin üzerinde seçmen var ama orada sandık mahalline ulaşım çok zor olduğu için oy kullanma oranı zaten yüzde otuzun altında. Dolayısıyla orada hani bu dengeleri de göz ardı etmemek lazım. Yani sadece seçmen sayısına göre değerlendirmemek lazım. Bir de belirttiğim gibi gerçekten geçmiş yıllarda maalesef AK Parti kendi seçmenini seçim öncesi vaat verdi ama seçim sonrası cezalandırdı. Ben bizzat yaşadım. Yani şöyle olursa böyle olursa şunu yapacağız diye bana verilen sözlerin önemli bir bölümü yerine getirilmedi. Dolayısıyla vatandaşlarımız da yurt dışında böyle vatan millet Sakarya e, propagandasına kanmamalarını, e, Türkiye'nin gerçekten içinde bulunduğu şartları akrabalarından sağlıklı bir biçimde öğrenmeleri, ona göre de Türkiye'nin en azından demokratik değişimine destek vermeleri gerektiğini düşünüyorum. Bu doğrultuda da tabii biz çalışmalarımızı, e, bilgilendirmelerimizi sürdüreceğiz.
Akrabaların şeyi kritik o zaman çalışma. İş biraz da akrabalara düşüyor. İşin esprisi tabii. Ben asıl şeyi soracağım size, hukukçu da olduğunuz için. Y S K kararları değerlendirmişsinizdir kendi içinizde. Bugün işte bir bakanlarla ilgili, hadi onu anladık. İşte klasik memur değillerdir, seçim çalışmalarına katılabilirler demiş. Peki tamam, hani onu anladık. Fakat bu on altı ilde Millet, Millet İttifakı adı kullanılamayacak, kullanılamaz e, kararı. Onu nasıl değerlendirdiniz?
Yani birinci karar zaten biz de onu öngörüyorduk doğrusu. O sebepten dolayı Deva Partisi olarak o konuda yani itiraz eden bir pozisyon almadık. Çünkü bana göre makul bir karar. Yani bakanların memurlar gibi değerlendirilmesi doğru değil. Yani hukuken de Y S K bu konuda doğru bir karar alınmıştır. Diğer kararın da teknik olarak izahatı var. Yani birlikte bütün partilerin ortak bir biçimde hareket etmediği ve bu konuda e, işte teknik olarak da e, ortada görünümün farklı olduğu bir ortamda e, o zaman Y S K'nın bu kararı almasına doğrusu çok şaşırmamak lazım. Yani burada e, teknik olarak da süreç biraz farklı işletildi. Yani o bahsedilen bölgelerde Cumhuriyet Halk Partisi doğrudan İYİ Parti ile birlikte hareket etti ve bu İYİ Parti ile birlikte hareket etmesinin neticesinde görünüm biraz farklı oldu ki bu şekilde bir karar çıktı diye düşünüyorum. Ben kararın kendisini özellikle sadece şey, haberlerden okudum ama kararın kendisini incelemedim ikinci konuyla ilgili. O sebepten dolayı temkinli konuşuyorum bu hususta.
Bu şeyi etkiler mi? S meclis aritmetiğini etkileyecek bir şey olabilir mi bu karar?
Hayır, hiç, hiç, hiç. Yani karar tamamen teknik, hiçbir önemi yok doğrusunu söylemek gerekirse.
Hımm.
Çünkü zaten o bahsedilen yerlerde orada ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin listesinden İYİ Partili arkadaşlar aday oldular veyahut da İYİ Parti'nin listesinden Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlar. Örneğin Bayburt, örneğin Gümüşhane e, veyahut da Van'da tam tersi Cumhuriyet Halk Partisi'nin listesi. Dolayısıyla bir şey değişmiyor neticede. Yani vatandaş orada zaten ya örneğin Van'da Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy kullanacaktı, Bayburt'ta da İYİ Parti'ye oy kullanacaktı.
Anladım. Anladım. Sizi bulmuşken şunu da sormak istiyorum. Malum işte tek listeyle seçime girme kararı alındı. Aslında DEVA kendi şeyiyle seçime girmek istiyordu. Ali Babacan da söylüyor. Siz de bundan yanaydınız. Özellikle yeni de kurulmuş bir parti olduğu için. Tabii bir karar alındı. Evet, artık neyse herkes yo-, yolun önüne bakacak ama ya sizinle ilgili Ankara kulislerinde şu çok konuşuldu Mustafa Bey. Hani sizin özellikle istemediğiniz, itiraz ettiğiniz, istemem, C H P listesinde olmak istemem bence çok yanlış bir karar dediğiniz, sonra hani ikna edildiğiniz çok konuşuldu. Dedikodu mu, doğruluk payı var mı?
Yo, doğru, yani gerçekçi olmak lazım, hakkaniyetli olmak lazım. Ben gerçekten e, herhangi bir başka partinin listesinden aday olmayı kategorik olarak reddediyordum. E, o sebepten dolayı da e, son ana kadar da e, direndim ama arkadaşları ikna edemedim. Bu süreçte de olmamam yanlış anlaşılabilecek bir tablo ortaya koyuyordu. Türkiye'nin gerçekten kaderinin oylandığı bir seçim olarak değerlendiriyorum. Hayati bir konu. Ben çok zorlanmamın sebebi de şunu belirteyim, yani belki bir özel hayatımdan bilgi olacak ama benim kızım birkaç yıl önce Almanya'ya gitti. Oğlum da şimdi bir ay sonra gidiyor. E, eşim de tabii çocuklarımın yanında olacak. Dolayısıyla benim için de kolay bir süreç değil ve inanın yedi gün, yedi yıldır ben özellikle son yıllarda ortak politikalar metni, güçlenmiş parlamenter sistem, mutabakat metni, yani size samimiyetle söylüyorum, gece gündüz çalışıyoruz. Yani böyle bir tablo söz konusu. Dolayısıyla bu yoğunluk içerisinde ve elbette partiler arasında farklılıklar da var. Yani benim e, demokrasi anlayışımla birçok partinin demokrasi anlayışı örtüşmüyor.
Hı.
Yani bu konuda e, elbette e, bazı sonuçta yani e, ya
Yani sizin siyaseten kişisel olarak C H P ile anlaşmazlıklarınız var diye mi anlayalım?
Ben, ben bunu prensip olarak söylüyorum. Herhangi bir parti benim Cumhuriyet Halk Partisi'nde sosyal demokratlarla anlaşamayacağım çok az konu vardır. Yani genelde anlaşırım. Ama sonuçta anlaşamadığımız sosyal demokratların dışındaki arkadaşlarla anlaşamadığımız hususlar da olabilir. Şimdi e, ve ideali bir de her bir e, partinin e, gerçekten kendi adayları kendi listesinden girmeleri. Çünkü o diğer partilerin seçmenlerine saygının da bana göre bir gereği. Yani kendi seçmenime saygının gereği, aynı zamanda diğer partilere saygının gereği ve e, tabii ki şunu da göz ardı etmemek lazım. Belki bunu uzunca görüşmek gerekiyor ama elbette e, sonuçta ortak noktalarımıza şu anda odaklandık. Ortak noktalarımız ön planda ama bizi farklılaştıran çok e, konular da var. Bu konular mesela Kemal Bey'le ilgili değil. Kemal Bey'in şahsıyla ortaya koyduğu vizyonla, Türkiye'yi barıştırma projesiyle ilgili değil. Ama onun ötesinde mesela e, kurumsal e, olarak da e, farklı görüştüğümüz, farklı düşündüğümüz hususlar var. İYİ Parti ile farklı düşündüğümüz birçok husus var. Bunu zaten herkes takdir eder. Ama onlar için de aynı durum geçerli.
Daha çok
Ama Sayın e, Sayın Cumhurbaşkanı geçen yıl bana göre hileli bir biçimde e, seçim, seçimi manipüle etmek için yaptığı değişikliklerin sıkıntılarını hep birlikte çekiyoruz. Demokrasimiz de e, bundan e, kazanım elde etmiyor. Ama bu zorunluluğu hep birlikte aşmak zorundayız. Bu sebepten dolayı da Türkiye'nin gerçekten samimiyetle inandığım e, bir e, kader seçiminde de mutlaka ve mutlaka elimden geleni desteği verip bu değişimi, demokratik değişimi sağlamak için de yarın öbürsü gün ya sen üzerine düşeni yapmadın, yeterince e, son ana kadar çalışmadın gibi e, bir e, veballe karşı karşıya kalmak istemiyorum. O sebepten dolayı gerçekten çok çok zorlanmış olmama rağmen e, aday oldum ve e, elimden geldiğince çalışıp gece gündüz e, on dördüne kadar e, çaba ortaya koyup inşallah bu iktidarı değiştireceğiz.
Hı.
Çünkü artık nefes almak istiyoruz. Bakın olay bu siyasi parti meselesi. Ben öyle e, profesyonel siyasetçi falan da değilim. E, öyle siyasi pragmatik.
E, oldunuz ama Mustafa Bey artık kaç senedir bu işin içindesiniz ister istemez.
Maalesef, maalesef ama şu, şu, şu gidişatı değiştirmek herhalde şu anda ülkede AK Partili seçmenlerin bile önemli bir bölümünün, samimiyetle söylüyorum, artık huzurlu olmadığı, gidişatı beğenmediği ama kendilerince alternatif e, bulamıyoruz gibi kendilerini avuttukları e, e, veyahut da ikna ettikleri e, boyutları elbette göz ardı edemeyiz ama Deva Partisi'nin de bu ortamda ciddi bir korektif olduğunu düşünüyorum. Yani şimdi muhafazakar mütedeyyin seçmende kaygılar yok mu?
Hı hı.
Var. Bu kaygılar Kemal Kılıçdaroğlu'nun şahsıyla veya söylemleriyle ilgili mi? Hayır. Ama sonuçta geçmişe dayanan Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal
Ya mesela ne gibi bir kaygı var? Nasıl bir kaygı var?
var tabii ki. Efendim?
Nasıl bir kaygı var? Yani başörtüsünü yasaklarlar diye mi bir kaygı var? Biraz mesela hani hala o kaygı var mı?
Ya bu tamamen duygusal. Tayyip Bey'in tamamen duygusal. Tayyip Bey'in, Tayyip Bey'in maalesef Cumhuriyet Halk Partisi'ni adeta şeytanlaştırmasıyla yakından ilintili, kriminalize etmesiyle yakından ilintili. Bunlarla tabii yakından ilintili bir süreç var. Ama bunun ötesinde mesela benim özgürlükçü demokrasi anlayışım İYİ Parti ile örtüşmüyor birçok noktada. Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle hani daha böyle e, ulusalcı yaklaşımlarıyla elbette örtüşmüyor. Benim eşitlik anlayışım bu noktada e, ve Deva Partisi'nin de bu anlamda eşitlik anlayışı birçok noktada farklı, çoğulculuk anlayışında ciddi farklılıklarımız var. Ama bunlar bizim farklı olduğumuz konular. Fakat asıl birleştiğimiz konular var ki o da Cumhuriyet tarihinde ilk defa e, bir ittifak gerçekten hiç olmadığı kadar güçlü bir birliktelikle ve bunu da kağıda dökerek iki yıllık yoğun bir çalışmanın neticesinde kağıda dökerek ortak e, ve birlikte hareket ettiği hususları e, yazdı ve bunları zaten biz birlikte gerçekleştirmemiz birkaç yılımızı alır. Yani şu anda sadece ortaklaştığımız e, Türkiye'nin tekrar e, demokratik hukuk devleti ne dönüşmesi süreciyle ilgili başta olmak üzere sağlık politikalarından gençlik politikalarına o kadar devasa bir çerçeve biz ortak mutabakat metninde ortaya koyduk ki zaten bunların gerçekleştirilmesi yıllar sürer ki biz buna odaklanmamız gerekiyor. Yani ortaklıklarımıza odaklanmamız gerekiyor. Ben de buna odaklanmak istiyorum ama diğer tarafta da Mustafa Yeneroglu olarak da o içimdeki hani geçmişte ifade ettiğim tereddütlerimi, şahsi Alevi durumumla ilgili, siyasi duruşumla ilgili tereddütlerimi de elbette göz ardı edemem. Cumhuriyet Halk Partililer de benimle ilgili bu tereddütleri varsa onların da göz ardı etmesini arzu etmem.
Tam bu noktada işte hani mesela e, Kemal Kılıçdaroğlu bir helalleşme hamlesi başlattı. Beğenen var, beğenmeyen var, yetersiz bulan var, çok iyi diyen var falan. Şimdi Taner Bey bir şey sormuş ya, diyor ki AK Parti niye hani Deva da o zaman bir helalleşme çağrısı yapsın? Çünkü e, pek çok isim hani AK Parti'nin kurucuları arasında AK Parti ile beraber yola çıktılar ama çıkılan yol sonunda iyi bir yere çıkmadı. E, nasıl ki hani çok insan acı çekti, boş yere hapislerde yattı, işini kaybetti, e, hayatını kaybetti, neydi? Medeni <laughs> ölüye dönüştü pek çok insan. Bilmiyorum, belki hani Deva Partisi de böyle bir şey yapsa e, belki C H P tabanından bile oy alabilir ileride. Ne dersiniz?
Şimdi bakın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal demokratik sosyal demokrat tabanıyla bizim zaten e, ayrı düştüğümüz e, neredeyse hiçbir noktanın ben olduğunu düşünmüyorum. E, bunun ötesinde bizim e, ayrı düştüğümüz konular e, daha çok e, demokrasiye paranteze koyan, e, laikliği pozitivist bir anlayışla, ideolojik bir anlayışla değerlendiren, devlete bir kimlik atfedip bu şekilde toplumu dizayn etmeye çalışan yaklaşım biçimleriyle ilgili. Dolayısıyla bunlar zaten benim gözümde e, demokrasi açısından da e, sorunlu yaklaşım biçimleri. Zaten Türkiye'nin temel problemlerinden birisi bu. Temel dilemması Türkiye'nin bu. Yani e, otoriter devlet konusunda mesela iktidarda da muhalefette de Çok farklı kesimler bir araya gelebiliyor. Örneğin Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, Sayın Çelebi'nin AK Parti'ye gitmesine şaşıran insanlar oluyor. Fakat ben hiç şaşırmadım. Niye? Çünkü dar kalıplı bir ulusal devlet anlayışının özellikle otoriter versiyonunu tasvip eden, savunan bir arkadaşımız. AK Parti öyle bir değişim, e, öyle bir değişime e, tabi e, bırakıldı ki bugün zaten AK Parti'de olmasından daha doğal bir şey olamaz. Cumhuriyet Halk Partisi de Kemal Bey'in muazzam çabasıyla ve elbette kurumsalın da desteğiyle birlikte e, sosyal demokrat tutumunu, çizgisini daha da güçlendirdi. Ama bana göre bu daha da güçlü bir noktaya gelmesi gerekiyor. Şimdi bunun karşısına Kemal Bey helalleşti, siz de helalleşecek misiniz? Mustafa Yeneroglu kendi mücadelesinde hiçbir zaman demokrasiye, hukuk devletine aykırı bir tutum içerisinde bulunmadı ki bu konuyla ilgili.
Ama partiniz içinde bulunduğunuz parti kurumsal olarak bulundu sonuçta.
Yani
Hani siz de o partinin
Hayır, hayır, hayır. Mesela Ali Babacan, Ali Babacan'ın geçmişteki herhangi bir tutumuyla ilgili Türkiye'de çıkıp bir vatandaşımız şunu diyebilir mi? Ali Bey geçmişte demokrasiye aykırı bir tutum içerisinde oldu. Hukuk devletini reddetti falan diye bir tutum içerisinde olabilir mi?
Ama Ali Bey görevdeyken de AK Parti'nin baskıcı politikaları başlamış, o anlamda diyorum.
Bakın bu yaklaşımları genelde Hayır, o dönemde Ali Bey bir kere görevde değildi ki ve Ali Bey'in mesela sonuçta şahsen tutumunun e, her zaman e, özgürlükler, demokrasi tarafında olduğunu bugün Türkiye'de gerçek anlamda reddedecek veyahut da tartışacak ben kimsenin olduğunu zannetmiyorum. Ama şunu konuşalım. Örneğin mesela bazı arkadaşlar çıkıyor yirmi bir yıllık enkaz diyor. Ben zaten bunu kabul etmiyorum ki. Doğru değil ki. AK Parti'nin ilk on yılı Türkiye'nin demokratikleşme hamleleriyle geçiren, Türkiye'nin ekonomik olarak Türkiye'yi çok iyi noktalara taşıyan, Türkiye'yi Avrupa Birliği standartlarına yaklaştıran bir tutumdu. Bir yöne şeydi. Benim AK Parti'ye bugün itiraz etmem, Tayyip Bey'in AK Parti'nin temel kuruluş felsefesini ters yüz etmesinden kaynaklanıyor. Yoksa yirmi bir yıllık enkaz edebiyatını ben zaten kabul etmiyorum ki. Onun için
Ama şöyle, şu oldu. Burada hemen Ergenekon Balyoz soruşturmaları gündeme geliyor. Yani işte derin devletindeki pislikleri açığa çıkaracağız denip resmen oluşturulmuş uyduruk kanıtlarla e, yani pek çok insan boş yere hapiste yattı.
şimdi bakın orada da söyleyelim. Tamam. Bir katılıyorum. Katılıyorum. Bu konu sonuçta bu konuyla ilgili de zaten özellikle Mustafa Yeneroglu olarak şahsen de e, burada elime geçen bazı dosyaları, biliyorsunuz ben iki bin on beşte Türkiye'ye geldim. Elime geçen dosyaları, bazı dosyaları inceledim ve bu konuda da tutumumu ortaya koydum. Ancak Ergenekon ve Balyoz'un bir bütün olarak e, böyle e, içi boş, alakasız darbe girişimi olmadığı, tamamen teatral e, iktidarın organize ettiği bir yaklaşım biçimi olduğunu benim kabul etmem de mümkün değil. E, yani sanki o dönemleri biz yaşamadık değil ki.
İnsanların yüzde doksan dokuzu delillerle içeri atıldı.
O dönemlerde de yaşadık. Ya o dönemlerde devamlı siyasete müdahale eden e, generalleri unuttuk mu Allah aşkına?
Hatırlarsanız.
Anayasa Mahkemesi'ne müdahale eden, Anayasa Mahkemesi'nde hele AK Parti'nin kapatılma davasında bile, bunu bizatihi şahsen biliyorum, e, bizatihi e, pozisyon alan arkadaşları unuttuk mu? üç yüz altmış yedi
Ama Sayın Yeneroglu, burada bir çelişki var. Dediğiniz vesayet var idiyse Anayasa Mahkemesi üzerinde çatır çatır kapatılmasın diye karar verdi Anayasa Mahkemesi. Demek ki bugünkü, demek ki bugünküyle, bugünküyle alakalı, bugünkü gibi bir baskı yok A Y M.
Hayır, hayır, hayır. Olur mu? Bir dakika, bir dakika. Yok. Şimdi bakın, Anayasa Mahkemesi, Anayasa Mahkemesi bir kere hazine yardımını bir kere e, hazine yardımı ile ilgili biliyorsunuz e, AK Parti'nin aleyhinde karar verdi. İki, e, yani gün gelecek bunları konuşuruz ama ben o kararın nasıl çıktığını da çok iyi biliyorum.
E tamam, demek ki işte o bugünkü vesayetle karşılaştırılamıyor demek ki o dönem.
Yani bugün, bugün ya bugünle, bugünle mukayese edilecek bir tablo yok tabii ki.
Çatır çatır çıktı karar.
Yani bugün, yani şimdi böyle bir şey pozisyona da girmek istemem. Bakın bence yaptığımız yanlışlardan birisi de zaten bu karşılaştırıp da siz daha çok yaptınız, o daha çok yaptı, bu daha çok. Zulüm nerede yapılmışsa, kim tarafından yapılmışsa zulümdür. Bu zulmü yapan kimse zalimdir ve elbette bunun hesabını sorması gerekir. Hukukta esas olan sonuçta bireydir. Masumiyet karinesidir. Masumiyet karinesine aykırı olarak kim e, bir insanın temel haklarına e, tecavüz etmişse o benim karşıtımdır. Hiçbir zaman onun yanında bulunamam. Dolayısıyla hiçbir zaman da olmadım zaten. O sebepten dolayı da sanki geçmişte bunları külliyen, bütüncül bir biçimde savunmuş ve dolayısıyla bugün e, özür dilemesi gereken bir pozisyonda değilim. Ama şunu ben belirteyim. AK Parti'nin bugün geldiği noktayla ilgili çok ciddi manada üzüntü içerisindeyim. Ve e, yani şunu elbette göz ardı etmiyorum. AK Parti içerisinde bugüne kadar bu kadar korkunç hukuksuzluklar, zulümler yapılırken bu insanların e, birçoğunun susması adına da şahsen utanç içerisindeyim. Yani burada böyle hani öz eleştiriden kaçınan bir pozisyon içerisinde de hiçbir zaman olmadım. Tam tersi. Ben bunları çıkıp AK Parti içerisinde M K Y K'da bulunduğum dönemde de Tayyip Bey'le de tartıştım. O dönemde baktım işin içinden çıkamayacağım. Ümidim iyice kaybolduktan sonra da kamuoyuyla da biliyorsunuz devamlı bunları paylaşmış olan birisiyim. Dolayısıyla burada temel bakın normatif esaslarımız ne? Bunun üzerinde duralım. Yani sen bana şunu yaptın, ben sana şunu yaptım meselesinin çok ötesinde biz sonuçta ötekinin hakkı, ötekinin zihin dünyasını beğenmediğimiz takdirde, düşüncelerini beğenmediğimiz takdirde, yaşamlarını, biçimlerini beğenmediğimiz takdirde bu insanların en temel haklarına saygı duyuyor muyuz? Bunların sonuçta varlığının mücadelesini hep birlikte verebiliyor muyuz, veremiyor muyuz? Bugün Türkiye'de mütedeyyin muhafazakar kesimlerin önemli bir bölümü bu pro- propagandadan nasiplenmişlerin geç- dışına çıkalım. Bunun ötesinde insanların önemli bir bölümü daha da yeterince ikna olmamışsa, ben şahsen bu konuda Mustafa Yeneroglu olarak öz eleştiri yaparım. Acaba daha neyi yapmam lazım? Bunlar kolay işler değil bakın ha. Bunlar çok zorlanıyoruz. Ya bu kadar bu kadar büyük kötülükler varken, hep hepsi de alenen gözümüzün önünde cereyan ederken daha bu insanlara ne anlatacağız diye ben de düşünüyorum bir taraftan. Ama diğer taraftan da bu insanların E, yani mesela şu kaygısını ben göz ardı edemem. Mustafa Bey, otoriter devlet anlayışına karşı çıkıyorsunuz. Ama birileri de bu otoriter devletin Tayyip Erdoğan tarafından değil de başkası tarafından yönetilmesini sadece arzu ediyor. Yoksa otoriter devletin kendisine bir itirazı yok. Yaklaşımlarına da cevap vermekte bazen zorlanıyorum. Niye? Çünkü Türkiye'de de, Türkiye'de muhalefette de otoriter devlet anlayışını güçlü bir biçimde savunan çok geniş kitleler var. Ben bunları göz ardı edemem ki. Türkiye'de e, Kürtlerin en temel haklarını göz ardı eden, e, ikincil planda düşünen çok geniş kitleler var. Alevilerle ilgili acabaları, kaygıları çok yüksek olan geniş kitleler var. Bunların temel sebebi de bence, bence ilkokul itibarıyla özellikle insanımızın ötekinin hakkı, insan onuru, kadın hakları konusunda yeterince ilkokul müfredatı itibariyle insanımızı eğitmemiş olmamızdan da kaynaklandığını düşünüyorum. Yani bu ayrımcılıkla mücadele, ötekileştirmelerle mücadele, farklılıklarla birlikte yaşam devlet politikası olduğu takdirde bir toplum sağlıklı bir biçimde inşa edilebilir. Maalesef bu konuda Türkiye'de AK Parti'den bağımsız bir biçimde de zaten arzu edilen noktaların çok gerisindeyiz. Benim demokrasi anlayışım bu anlamda e, e, mevcut Türkiye'deki sosyalizasyonun e, dışında. E, bu sebepten dolayı da bu endişeleri ben göz ardı edemeyeceğimizi düşünüyorum. Bu endişelerin e, yabana atılmayacağını, önemsenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Nasıl bunları aşarız? Nasıl aşarız? Kolay. Yani e, demokrasi paydası, ama demokrasinin temelinde ne var? E, farklılıkları aynileştirme çabası içerisine girmeden o farklılıklara saygı duymak, o farklılıklarıyla birlikte onların eşitliğini kabul etmek. E, bu noktada ne iktidar bu noktada ne de muhalefetin belli kesimleri bu noktada. E, bunları göz ardı edemeyiz ki. Dolayısıyla seçimlerden sonra da ben ülke güllük gülistanlık olacak gibi bir iddiaya da sahip değilim. Yani şu anda ülke o kadar korkunç bir halde ki, o kadar büyük felaketlere doğru savruluyoruz ki, seçimlerden sonra ülkeyi en azından insanların nefes alabileceği, temel haklarının az buçuk kullanılabileceği bir sürece dönüştürmek bile bana göre çok önemli bir hedef önümüzde. Bu kadar kötü bir haldeyiz şu anda.
Peki. Peki. Teşekkür ederim Sayın Yeneroglu, sağ olun.
Ve biz daha iyisini yapacağız. Bunu da göz ardı etmeyelim. Çünkü gerçekten ben son yıllarda Sayın Kılıçdaroğlu'nun ortaya koyduğu gayreti e, yani çok e, önemsiyorum, çok değerli buluyorum ve o sebepten dolayı da zaten demokratik değişim için birlikte mücadele ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun, kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Size iyi günler dilerim.